Adı ASLANELA, 2019 yılının 57. tayı. Doğum tarihi 23 Şubat 2019. Babası Kurtel, annesi Kışkırtıcı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 148 cm, göğüs çevresi 153 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Bay Patron, Cihan Tayım, Şintay, Ejder Yürek, Denizli, Bıçkıntay ve Emirali isimli taylarla babadan kardeştir.